Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün videoda arkadaşlar Happy Mod nasıl indirilir size onu bugün öğreteceğim. Arkadaşlar tabii ki de hemen Google Play'e giriyorum ve buraya e, Happy Mod'u aratıyorum. Happy heh. Arkadaşlar şey e, kayıt aldığımız için şey olmuyor. Buraya Happy Mod yazdığımızda arkadaşlar bir sürü kötü yorum ya da bir sürü e, yalan ve virüs içeren e, içeren bir uygulamalar çıkacak. Happy Mod adlı bir şeyler. Ama biz şimdi arkadaşlar gelirsek e, Google Chrome'a gel gelirsek, yani Chrome'a gelirsek arkadaşlar buraya Happy Mod Happy Mod ve dokuz megapiksel ee, arkadaşlar size onu göstereceğim bakın. Arkadaşlar şu bir dakika pardon arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar şu e, lan hadi kilit şeye benzeyen bir işaret varsa arkadaşlar şu sol yukarıda, o zaman güvenli, ama yok şöyle bir işaret ise e, yani indirmenize tavsiye etmiyorum. Buradan arkadaşlar hızlı e, indirme değil, indirden tıklıyoruz. Arkadaşlar buraya e, Paste in Downloader e, for Mod Fleece diye bir şey yazdı. Arkadaşlar benim çok okumam olmadığı için ben böyle okuyayım dedim. Ben robot değilim. E, siz robotsanız sizi indirmenize e, izin vermiyor. Kısası bu. Arkadaşlar e, yeni bir e, oyun buldum. Adı B K X, işte böyle bir oyun. E, oynamamı istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi bu robot değilim. E, size bir dakika. E, Creative galiba, bilmem burada ne yazıldığını. Li, e, indir link yazıyoruz ve hemen indirilecektir. Bu ne oğlum? Zamalihe. Arkadaşlar geçenlerde Zamalek geceyi çok takip etmiştim çünkü e, Mustafa Muhammed Galatasaray'a gelebilir falan diyorlar. Arkadaşlar e, bak gördüğünüz gibi hemen indiriliyor yani. Uçak uçak şeyinde gibi. Biz bunu indirilene kadar arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü uygulamalar var. Burada bütün uygulamalarda arkadaşlar Fortnite, FIFA ve P S e, Belki işte şu oyun, e, işte şu oyunun, yani görmüş olduğunuz şu oyunundan aynı hilesi var. Brawl Stars, No Brawl Stars, işte Null Brawl Stars gibi bir sürü C'ler gelir. Arkadaşlar biz bunu hepsini silerim. Arkadaşlar Arkadaşlar hemen indirmemize bakıyoruz ve arkadaşlar biz indirilene kadar, indirilince ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar birisi benim e, hangi telefonumu kullan e, hangi telefon kullandığımı sormuş. Arkadaşlar ben G e, bir dakika, Samsung Galaxy J beş e, iki bin on altı model kullanıyorum. Arkadaşlar hemen e, buradan chain şeyden bakıyorum telefon hakkında, galiba böyle miydi? Heh, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada e, benim kullandığım cihaz adı görmüş olduğunuz gibi Galaxy J beş iki bin on altıyı kullanıyorum ben arkadaşlar. Mükemmel bir e, telefon. Adımı buradan telefon adımı değiştiriyorum. Ya da ya değiştirmeyeyim. Böyle bırakalım. Neyse, indirildi arkadaşlar. Böyle bir şey oldu. İndirelim. Ee, indirebilmek için dosyalara geliyoruz. Dosyalarıma tıklıyorum. Arkadaşlar şunu söylemeyi unut, şunu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar Yusuf Durkut adlı kanala gidip abone olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar o kanal e, arkadaşımın kanalı, gidip abone olabilirsiniz. Arkadaşlar buradan Happy Mod'u tıklıyoruz. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ayarlara tıklıyoruz. Ayarlar. Ee, bilinmeyen kaynaklar. Buradan bilinmeyen kaynan, kaylan, kaylan, kaynaklar işte. Ee, bilinmeyen kaynaklar e, yükleme e, yapacağınız cihaza ve e, kişisel yani verilen zarar e, verebilir. Tamam. Yani tamam işte. Tamam, biz tamam diyelim. Yükle diyelim ve indirilince direkt karşınıza olacak. Yükleniyor. Yüklendi arkadaşlar. Buradan isterseniz ya bitti ya da e, bitti ya da aşağı tıklıyoruz. Ben aşağı tıklayacağım. Buradan yeşil ekran geliyor. Biliyorum zaten onu iki bin on sekiz, iki bin on altı yok. iki bin on dokuz ben bu uygulamayı ve çok seviyorum. Çünkü her şey hile. Yani e, bundan sınırsız para, sınırsız elmas. Burada virüs yok, e, kötü amaçlı yazılım yok ve casus yok. İzin ver diyoruz. Happy Mod uygulamaları işte. E, arkadaşlar Happy Mod yüzde yüz çalışan modları bu, e, bu yani kullanıcılar tarafından e, yüklendi. Kullanıcı tarafından onaylandı. Devam.
Şimdi yüzde yüz oldu arkadaşlar, bekliyoruz. Şu reklamı e, bitmesini istemiyorum. Yani işte bitmesini istiyorum ama ben anamın. Arkadaşlar tıklıyoruz. Arkadaşlar acayip oyunları e, serisine başlayacağım. Acayip oyunlar diye bir seri olacak. Yani üç e, acayip Brawl Stars uygulaması değil. E, acayip oyunlar oynayacağız ve bakalım ne olacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada ne ararsanız e, ve aralığı aratın diyor. Ben bunu anlamadım ya. Galiba şey ee, arkadaşlar galiba bu hileli mi ya? Ta anlamıyorum ya. Hepsi Hint amına koyayım bu oyunu indir oynayan. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bir sürü oyun var. Şey oyunda mı var? Oha! Abi sen ne yapmışsın ya? Çık. Çık. Fall Guys'ta mı var? İnşallah doğru söylemişimdir. Çık diyelim. Çok para diyor. Arkadaşlar bu videoya güzel bir e, çalışma mı? otuz bir çalışma. otuz bir mi çekiyorum lan? <laughs> Arkadaşlar bu videoya iyi bir like gelirse e, bunu oynayacağız. Bakalım ne ile ne olursa. Arkadaşlar bu videoya e, altı like gelirse bunu indireceğim. Bakalım nasıl bir oyun. E, like atmayı unutmayın. O yüzden yani like atarsanız indiririz. İndiririm. Ben bu oyunu çok merak ediyorum. Arkadaşlar şunu da söylemeyi unuttum. G T A beş de var galiba. Ücretsiz ödenen. Oha abi. Bak öncelerde geldiğimizde öncelerden indirebiliyorsun. Da, Get abi FIFA bak ben benim telefonuma FIFA inmiyor. O yüzden ben buraya FIFA aratacağım. Galiba en, en, rap, en çok oynananlar e, Roblox. Roblox oğlum, Roblox. Roblox aratıyorum. İnşallah bir iyi oyundur. Roblox, Roblox'a. Um, Master Camers'tan Roblox işin yeni menü mü oldu? Oha. Yani Roblox oynayan, oynayanlar. Arkadaşlar bu video e, bu videoda ay geçen videoya yani e, neydi lan geçen video? Neyse biz e, bu biz bizim ilk videomuza güzel bir yirmi bin yok yirmi bin ne ya? on beş on beş like gelirse bu oyunu oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun. İşte bu Fall Guys. Oynatıyor mu lan bu? Anlamadım. Oha!
Abi ben uygulamada ilk kez bunu e, fark ediyorum. Oynayabiliyorsunuz. Yani evet, yüklemeden oynayabiliyorsunuz. Neyse. Fall Guys diye bir oyun var. Bence güzel bir uygulama ya. Evet evet güzel bir uygulama. Biz yine de arayalım. Arkadaşlar mesela diyelim biz e, şunu indireceğiz. Bir dakika. O ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Aa, oha. Neyse arkadaşlar, videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, böyle uzun video e, yok uzun video değil. Arkadaşlar böyle e, videolar için devam istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dakika videoda görüşürüz. Bay bay.